Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Vahit Kassadinscreed ve bugünkü videomuzda arkadaşlar yeni şampiyon Zilean'ı sizlerle beraber test edeceğiz. Şöyle ki bilgisayar oyuncusu birazcık zor olduğu için orta koridorda AP olarak oynayacağım ama amacımız yeteneklerini sizlere anlatmamız ve bu arada LoL'de de mid'de de oynanıyor AP olarak, hani ara ara oynayanlar var. Wild Rift'te de hem mid'de hem support'ta oynanır ama aslen support bir karakter arkadaşlar. Karakterimizin pasifiyle başlamadan önce yanımda Zilean var. Zilean'cığım hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Şöyle ki aleyküm selam.
Herkese selam tekrardan.
Bu karakterimizin pasifinde ilk pasif olarak aslında bu bir tecrübe puanı biriktiriyor Zilean ve takım arkadaşlarınızın yanına gidip onun tecrübe puanını ona aktarabiliyorsunuz. Böyle bir özelliği var. Burada nasıl işlediğini bilmiyorum. İlk yeteneğimiz bomba fırlatıyor. LoL'de böyle değil normalde. Burada direkt iki tane bomba atabiliyorsunuz. Attığımda direkt minyona kitle olduğu için minyona attı da adamı nasıl seçeceğimizi bilmiyorum arkadaşlar. Yani böyle kendi manuel de yollayabiliyorsunuz. Bilgisayar oyuncusu birazcık zor tabii ki. Bomba birine değdiğinde ona kilitleniyor arkadaşlar. Kilitlenirse şayet adamla beraber gidiyor. İki tane bombayı üst üste atarsanız tık tık diye bu sefer adam stun yok kısa bir ve ilk bombanız hemen patlıyor. İkinci yeteneği ben çözemedim arkadaşlar. Yani sizle beraber ya ikinci yeteneği bir kere bastığınızda bekleme süreleriniz daha hızlı geliyor. Pardon, üçü çözemedim. Bekleme süreleriniz daha hızlı. Yani Q ve E yeteneğinizin bekleme süresi daha hızlı doluyor. Aynı zamanda siz hareket hızı alıyorsunuz ve bir kalkan veriyor. Aynı zamanda çevremdeki takım arkadaşları da bu kalkanı ve hareket hızını alıyor arkadaşlar. E yeteneğimiz zamanı durduruyor. LoL'de böyle değil. Burada W'ye basmadan atabiliyordum bu arada. İki kere Q'yu, haberiniz olsun. Yani mesela denemeye çalışalım. Atıyorum Ziggs bana bir Q atsın ve Q'yu yavaşlatmaya çalışalım. Bakalım yavaşlatabilecek miyim? Oo, ilk yeteneğini de durduruyor. Ay çok iyi lan. Yani takım arkadaşlarınızı çok güzel.
Animasyon çok tatlı olmamış mı?
Gerçekten çok güzel. Bir sürü yetenek var. Hangisini nasıl yapacak bilmiyorum ama böyle fırlatmalı şeyleri Jinx ultisi, MF ultisi, işte Zilean'ın gördüğünüz gibi Q'sunu falan bu şekilde durdurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bence bayağı güzel olmuş. Hoppa. Oğlum çok eğlenceli olmuş. Oynaması çok güzel olur bence. Arkadaşlar ultisi de bunun. Ultiye bastığınızda LoL'dekiyle aynı. Kendinize veya takım arkadaşınıza basıp onları tekrardan doğurabiliyorsunuz. Bu şekilde yetenek seti var. Ama sen öldün. Bay bay. Oğlum bir şey değil mi? AP kastıktan sonra ne kadar vuracağını merak ediyorum. LoL'de ciddi vuruyor bu arada. AP kastığınızda çok fazla can veriyor. Ultisinde çünkü çıktığınızda 600 can veriyor. Ama AP'niz fazlaysa daha yüksek candan doğuyor. Öyle bir olayı var bu arada. Şimdi gözyaşı alalım. Luden'li mudenli AP build yapacağız. İlk izlenimin ne? Zean.
Abi ben biraz daha support açısından bakmaya çalıştım da yani lane'de çok fazla darlayacak gibi geldi bana. Bir de hız falan da veriyor. Yani lane'de adam skill atarken onu yavaşlatacak falan ADC'nin yediği skill çok daha az ihtimali düşecek. O yüzden support için bence bayağı iyi.
Mid'de de çok hızlı push alıyorsun gibi geldi bana.
E zaten middeki olayı da bu Q'larla push alıp sağa sola koşmalı bir şeyler yapacaksın. Bunun olayı bu. Sadece tek sıkıntısı şu an oynayamıyor. Yani zor. Makaramız birazcık zor şey. Hani mouse'u yönlendir bilmem ne yap falan filan. Onun haricinde güzel. Şimdi bir sağa sola gitmeye çalışalım. Bota falan gittiğimde acaba bir skor çıkarabilir miyim diyeceğim de gösterdim kendime. Bakalım neler yapacağız. Tadım yapacağım. Yani bence yeteri kadar hasarım var yani. Ha bu da bu arada bende tutuştur var. Da hiç umurumuzda değil. Hiç umurum... <laughs> Oğlum ekranım gitti. Flash attım da düzeldi. Tamam bu sardı beni. Sardı sardı sardı. Güzel hasarı var bu arada. Yalan yok. Adam geldiğinde sanırım adama XP verebileceğim. Bak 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 geldi buraya. Tak adama 6 level yaptım. Bak bu nasıl Zeyan?
Abi bu gene support için çok iyi ya. 2v2 trade'lerde özellikle.
Mid'de oynarken bunu genelde şeye atıyorsun.
Jungle'a mı?
Evet. Oy! Morgana Q ataman kardeş. Huhuhu! Oğlum
Yalnız çok iyi eskili.
o Morgana'yı direkt yani normalde Morgana Zilean counterlıyor. E bu sayede sen Morgana'yı counterlıyorsun. Yalnız
LoL'de böyle değildi değil mi abi? Doğru hatırlıyorsam.
yo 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 böyle değil. Yalnız bir hatırlatma, bu böyle fırlatma yetenekleri için geçerli.
Evet.
Atıyorum Thresh Q'su, Nautilus Q'suna olmaması lazım bu. Onu da ben söyleyeyim. Böyle bir durumu var ve bayağı hoşuma gitti yani arkadaşlar. Bayağı beni sardı. Arkadaşlar iyi durumdayız. Thresh'cim gelemeyeceğim yanına yardıma ama iyiyiz. Merak etme. Kaçman gerekiyor artık. Allah! Lan! Thresh oğlum gelsene buraya adam. Atma bana adamı. Ödüm koptu Thresh. Al şu XP eve erken git. Tamam iyiyiz arkadaşlar. <laughs> İyiyiz ama iyi. Çok iyi değil mi? <laughs> Ya, oyun oynamayı özlemişim bayağıdır. Aa, ulti atsana bana, bir şey deneyeceğim. Bana ulti atman lazım. Allah! <laughs> Oğlum çok iyi lan.
İyi.
Arkadaşlar moraller biraz bu arada bozuk. Deprem olaylarından herkese geçmiş olsun. Bizde de çok büyük sıkıntılar. Yani hani şöyle üstünden geçeyim. Ya ablam şu anda yalnız, o yüzden orada bir sıkıntı yaşadık. Ona yardıma falan gittim geldim. Allah bizi korusun. Vallahi sıkıntılı dönemler geçiriyoruz. İnşallah stressiz, güzel, mutlu hayatlar yaşarız arkadaşlar. Tabii ki de yaşarken de sağlığımızın ve güzel vakitimizin de kıymetini bilip şükretmeyi de unutmayalım. Böyle bir info sizlere de benden gelsin. Devam edelim. Şimdi top lane'e doğru gidiyorum. Ultini başka birine at diyen olur mu acaba?
Siz beni yediniz. Ben ulti attığımda benim ekranım. Merak etme bende. Hop! Oğlum Lee Sin'in Q'sunu nasıl yavaşlatamıyorum ya? Vay, birazcık destek çık bana artık. Oy! Öldü öldü. Hızlan hızlan. Lan şu Q'yu canlı bomba. Gir içine Q'yla. Aa, vurdu vallahi, nice. Ama anladınız mı makarayı siz? Ya, tabletten oynarken onu yaparsınız. Q'nuzu daha adam akıllı yollarsınız. Yani jungle şuna girsene. Yani buna ne yapayım? Hani şöyle işaret mi atayım? Adamı anlaması için ne yapabilirim? Dalsana! Adamlara dal o zaman. Allah! Oo! Hu hu hu! Ulti tabii kendime atacağım. Ulti attım da ekranım gidiyor. Öldüm. Çok kötüsünüz. Ekranım gitti. Aa! Aa! Benden bu kadar. Oğlum ulti attım da ekranımın kontrolü gidiyor ve Çinci olduğu için ayarlarımdan yapamıyorum. Bilen var mı? Aha! Oğlum bu ekranın bug'ı nedir? Sol üstteki bug'ı biri söylesin. Ignite! Ölecek. Tabii ki de Ignite'da değil de farklı şeylerle oynarsınız diye düşünüyorum. Mid'de oynarken hiç gerek yokmuş Ignite'a. Ya şu Lee Sin'e fena ayar oldum da asıl makaramız Zixo. Gel buraya. Evet.
<laughs> Skill'e bak.
Oğlum çok kanser edici. Bye bye. Bye bye. Öldün değil mi? Sesi gelmedi. Nice. Oğlum W'da kalkan alması ayrı bir olaymış bu arada.
Sanki çok hızlanıyor gibi geldi bana izlerken.
Gayet hızlı abi. Bunda ne biçim dodge'lar atılıyor var ya rolde. Burada da eminim aynısı olur. Gayet güzel. Buradan bir yerlere gideceğiz de ben artık şu ultimi böyle takım arkadaşıma falan atmaya çalışayım ya. Mid'de kesin bir olay çıkacak. Bu olaya dahil olalım. Al sana exp. Thresh zaten AFK anasını satayım. Size versem daha iyi. Neysin? Oh be. Fena vurduk. Kankalar çabuk beni öldür. Adamsın. Gayet iyiyiz arkadaşlar. Geliyorum geliyorum gel gel gel. Morgana bana sakın Q atayım deme. Hoppa. Lan ne yapıyorsunuz lan? Ha, tamam özür dilerim. Çok güzel. Yeteneklerini göstermem amacım. Yani bunları smurflesem ne olur arkadaşlar?
Çok iyi animasyon ya.
Oyunun en OP yeteneği diyebilir miyiz?
Diyebiliriz abi.
Bir değil 5 kişinin yeteneklerini yavaşlatıyorum. Ne yapıyorsunuz da? İmkansız. İmkansız başardım.
<laughs> Yat lan aşağı. Double kill. Sakın. Hoppa. Ben şimdiden kanser. O milyonların yanına git, onları da kes. Thresh bir şey yapsana Thresh. La bir şey yapsana. Thresh bir şey yap. Çalma kili. Thresh. Abi botlara nasıl tilt olabilirsin ki ya? Al şunu, eve erken gidin hepiniz. Aa! Sakın çaldırayım deme. La attım birini. Lan Thresh sana mı gitti? Sını satayım, neyse ben beyde. Atma bana lan, tilt oldum Thresh'e ha. Ver Rabadon'umu. Bir de hasar testi yapalım.
Ayaküstü bağırttılar beni ya.
Zunk bam. Oy. Gel gel. Sakın ulti atayım deme ha. Sakın elini kaldırma. Al. Sana exp. 12 level yaptı. Güzel exp veriyor bu arada. Bot lane'de Morgana varmış. Geldim Morgana, sakın Q atma. Çalışmayacak çünkü. Abi ben yapacağımı biliyorum. İzle. Morgana. Lan oğlum bombayı atıp canlı bomba yapacaktım kendime. Yani bombayı bir yere atıp o bombayı alıp adamın üstüne koşacaktım. Öyle şeyler de yapılıyor bu arada, onu söyleyeyim. Hani normal çalın içerisinde koridorda falan oynarken yani şimdiden sana şimdiden sana info olsun. Sakın at bakayım. <laughs> Gel buraya.
<laughs> Ziggs'i öldürecek. Ah be.
Oo. Öldük. Lan.
Oha.
Oo, bütün skill'leriniz boşa gitti kankalar. Ama senin ölmen lazım. Oto ataklarla hasar yeteceğini biliyordum. Anladım hasarını. Yani videomuzun amacı zaten arkadaşlar size Zilean'ı ve yeteneklerini göstermek. PvE'de maksimum yapabildiğim bu. Yani space tuşuyla artık oto atak atmaktan sıkıldım. Tak kafana. Sakın ha. Yetenek... Aa, bütün yetenekleri gitti adamın. Ziggs'i direkt counterlıyor bu. Tek attım. Gelme. Gel at. Gel at ulti. Ulti atacağım birine.
Oğlum adamı ne koruduk be. Ne koruduk adamı be. Thresh! Thresh! Thresh. Lantern bile atamadan. Yani bir daha Thresh oynama. Başka hiçbir şey demiyorum. Al canlı bombo. Gel Zeyan yanımda böyle support oynayayım deme. Video falan çekersek. <laughs> Sakın.
Abi win trade ya, normal değil.
Oy yalandan attım. Doge'a bakar mısın ya? Yeni eşyayı almış Six. Skill atma. Oo! Ha gördün mü? Miss Fortune'u Q'sunu da yavaşlattı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Thresh. Mükemmel. Sana da Q atacağım olmaz. Aa! Ananı satayım. Oğlum niye bu kadar eğlendiğimi bilmiyorum ama çok iyi.
Abi eğlenceli bu arada Hero.
Evet. Bambi ile konuşuyoruz. Aa Notch güzel olmuş da Zilean çöp ya. Zilean niye gelmiş ki? <laughs> Yondan Zilean çıktı diyor.
Ya.
Sen ne diyorsun oğlum? Support'a karakter gelmiş, hayırdır? Bence izlese Zilean'a şu an hoşuna gider eminim. Hatta bu şampiyon jungle içine çok iyi oğlum. Hızlandırıyorsun, kalkan veriyorsun, koruyorsun. Stun atıyorsun, ultiyle yeniden canlandırıyorsun. Bambi daha ne istiyor oğlum? Oynama bunu ya Zilean falan. Oynarsanız beraber benden demesi. Bunda şey alacaksın. Minyonun içinden uçan bir tane ayakkabı şeyi var. Minyona uçup adama atlayacaksın.
Aa evet evet.
Benim kafada fantastik, gel buraya. Bak patlayacağım içinde. Oyna da hiçbir şey vurmuyoruz mu? Canlı bomba Riven. Arkadaşlar kadim ejderhaya gidebilir miyiz? Bak gerçekten. Bak pingledim. Gireceğimi de söyledim. İyisiniz. Size bu görev olsun. Arkadaşlar bu. Oğlum kadime giriyoruz, kadime. Alo. İki çay diyorum, iki çay. Gelmiyor arkadaşlar. Ben takım arkadaşlarıma görevi verdim. Kadime alır almaz rakibin üstüne koşacağım. Şimdi bombayı atsam anca patlar. Kadimle patlayın. Patla. Huhu. Merak etmeyin. Oynayacağım, oynayacağım, oynayacağım. Tabii ki oynayacağım. Bam! Öl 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 öl. Lan hepsi geliyor. Aa, yeteneklerim yok da. Tamam burası bana yazar. Evet Thresh'i izliyoruz. Ne yapıyor? Adamı öldürdü. Sen ne yapıyorsun başka?
Lan oğlum minyonlara yine bitirmiş arkada. Arka ben de Thresh'i kilitlendim Thresh'e ya. Söveceğim şimdi bota. Arkadaşlar videomuz bu kadar da hoşunuza gittiyse like atmayı, abone olmayı unutmayın. Zean'ın kanalına gidin. Benden bir selam söyleyin. O da Wild Rift içerikleri üretiyor. Haftada 3 kere diyebiliyorum. Benden çok selam söyleyin. Zean'cım katıldığın için de teşekkür ediyorum.
Ne demek abi, teşekkürler tekrardan.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.